Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda Powell'ın konuşması ön plana çıkmış durumda ve tabii ki ele alacağımız temel konumuz bu olacak. Mümkün olduğunca Powell'ın konuşmalarındaki detaylara tabii ki eğilmemiz gerekiyor. Buradaki detayların dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Bildiğiniz üzere daha önceki konuşmalarda Fed yetkililerinin açıklamalarında ve aynı zamanda tabii ki genel hatlarıyla Powell'ın kendi görüşlerine baktığımızda varlık alım programı ile alakalı bazı detaylar almıştık. Tabii bu detayların hangi yönde ilerlediği ve tabii ki hangi sebeple tartışmaların ne yönde değişeceği konusu büyük önem arz ediyor. Bugün Powell'ın konuşmasında öğrencilerin de sormuş olduğu soruların yanıtlanacağını unutmayalım lütfen. Mümkün olduğunca tabii ki bu yöndeki gelişmeleri takip etmekte fayda olacak. Burada Powell'ın konuşmasının etkileyebileceği en önemli iki enstrümanla başlayalım. Birincisi ons altın tarafı. Ons altında sert yükselişler görüyoruz ve tarım dışı istihdam verisinden sonra yaşanan geri çekilmelerin ardından bir telafi süreci olduğunu söyleyebiliriz. 1800 dolara doğru ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Şimdi burada temel konulardan bir tanesi tabii ki Powell'ın bugünkü konuşması çok çok önemli. Ancak yükseliş evresinde delta varyantının getirmiş olduğu endişelerin de ön planda olduğunu söylememiz lazım. Buradaki ayrışmayı şu şekilde yapmıştık hatırlarsanız. Eğer bir ortada sağlık problemi varsa likiditesi daha yüksek olan varlığa yönelir toplum ve para birimlerine doğal olarak yönelmiş olur. Ancak Asya piyasasında delta varyantının getirmiş olduğu problemler var iken Japonya OHAL'i genişletmeye devam ediyor. Yani 7 şehirden 13 şehre çıkarmaya başladı. Ve bu görüntü içerisinde tabii ki Asya'nın en önemli para birimi olan yen üzerinde bir talep oluşumu söz konusu değil. Bu durumda piyasa katılımcıları doğrudan tabii ki ons altın tarafına yönelmiş oluyor.
Ons altındaki talep artışıyla beraber biz 1803 seviyesine doğru alıcılı ataklar gözlemleyebiliriz. Tabii ki ons altın yükseliş gösterirken bir taraftan, diğer taraftan da Powell'ın konuşmasına gözler çevrilmiş olacak. Powell'ın konuşmasındaki detaylara da baktığımızda şunu görüyoruz. Özellikle varlık alım programında bir hız düşüklüğü, hız düşürme stratejisi uygulanacaksa, Kashkari'nin de söylediği gibi daha fazla güçlenen istihdam piyasası verilerini görmemiz gerekiyor mu? Eğer bunu görmemiz gerekiyorsa tabii ki genel hatlarıyla baktığınızda düşüncemiz artık yavaş yavaş varlık alım hızının azaltılmasıyla beraber gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin değer kayıpları, teşviklerin azaltılmasıyla beraber ons altında yükselişler ve tabii ki pozisyonlar açısından baktığımızda da euro dolar tarafında özellikle doların değer kazanımlarını ele alıyor olmamız gerekiyor. Şimdi bu noktada tabii ki ons altın için bazı detaylardan da söz etmemiz gerekir. Bakın son dönemdeki varlık alım tartışmaları, enflasyon tartışmaları ve daha birçok Amerika içerisindeki tartışmanın iç detaylarına baktığımızda UBS'in de buna yönelik dikkat edilmesi gerektiğini, pozisyonların bozulması gerektiğini açıklamasıyla beraber sert bir düşüş yaşamıştık geçtiğimiz günlerde. Ancak bu görüntünün ardından UBS'in açıklamasının ardından yine dediğim gibi Delta varyantından kaynaklı olarak hızlı bir şekilde toparlanma gösteriyoruz şu anda, yükseliş gösteriyoruz. Eğer UBS'in de söylediği gibi bir risk var ise ortada, tabii ki Powell'ın açıklamalarından göreceğimiz bazı detaylarla birlikte kar satışları gözlemleyebiliriz. 89 günlük hareketli ortalamaya doğru yükselişlerin ardından kar satışlarıyla karşılaşabiliriz. Hali hazırda eğer piyasa katılımcıları UBS'in aktardığı gibi kar satışlarını ele alacaksa, doğrudan risk almadan pozisyonları bozmaya devam edecekse ve Powell'ın açıklamalarında daha ciddi toparlanmalardan söz edilecekse o zaman bizim düşüncemiz ons altın tarafında 1777 seviyesine doğru düşüşler olmalıdır. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim diyoruz. Şimdi bu gelişmenin ardından Euro dolar tarafına bakacak olursak bugün Powell'ın konuşmasının içeriğinde öğrencilerin tabii ki soracağı sorular, öğretim görevlilerinin soracağı sorular büyük önem arz ediyor. Çünkü verilecek her bir detayda aslında stratejik olarak Fed'in nasıl ilerlediği ve ay sonunda özellikle Jackson Hole Sempozyumu ile alakalı bize bazı detaylar, bazı önemli ipuçları veriyor olacak. Bu sebeple de mümkün olduğunca Euro dolar tarafında 1.17.75'in altına sarkma göstermişken eğer daha güçlü istihdam piyasası bekliyor ise Powell ve ekibi ve buna istinaden de varlık alım hızını düşüreceklerse o zaman biz 1.17.12'ye doğru bir kez daha deneme gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda bu durum dolar TL tarafı için de büyük önem arz ediyor. Powell'ın tartışmaları başlattığını biliyoruz. Bu tartışmalar varlık alım hızının düşürülmesi için neler gerekiyor, ne zaman bunu gerçekleştirmeliyiz tartışmaları ve gördüğümüz kadarıyla güvercin Fed yetkilileri biraz daha istihdam piyasasının toparlandığını görmek istiyorlar. Şimdi istihdam piyasası toparlanmaya devam edebilir faaliyetler sürdürüldüğü takdirde. Asya'daki problemlerin, vaka sayısı artışlarının ve benzeri Covid-19'un getirmiş olduğu risklerin var olduğunu biliyoruz. Burada herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Ama eğer Fed'in düşüncesi yavaş yavaş varlık alım hızının düşürülmesine ilişkin istihdam piyasasında bir ya da iki iyi verinin daha görülmesine evrilecekse süreç uzayacak. Bu süreç uzadıkça Türk lirası lehine ilerleyecek. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi Türkiye'nin dolara erişimi ya da işte Brezilya'nın, Meksika'nın, Güney Afrika'nın dolara erişimi kısıtlanmadığı sürece, piyasadan varlık alım hızı azaltılmadığı sürece bu para birimleri için, bu ülkelerin para birimleri için pozitif bir görüntü oluşturuyor. Şu anda da zaten 89 günlük hareketli ortalamanın altına sarkma göstermiş durumdayız ve 8.45 seviyesi hedeflenmiş durumda. 8.45'in altına derinleşme gözlemleyebilir miyiz? Evet, mevcut şartlar altında gözlemleyebiliriz. Birincisi Amerika'nın stratejisi, ikincisi ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın stratejisi. Bununla alakalı da Haziran ayı verileri pozitif geldi. Pozitif geldiği gibi aynı zamanda da ekstra olarak aslında baktığınızda faizin düşürülmemiş olması, enflasyonun üzerinde tutunmaya devam ediliyor olması piyasa katılımcısına güven vermiş oldu. Bu güven hem siyasilerin Merkez Bankası'nın bağımsızlığına olan müdahalelerinin şimdilik en azından sonuç vermediğini gösteriyor. Bu tavır en azından bir süre daha Merkez Bankası'nın enflasyonu izlemeye devam edeceğini gösteriyor. Bu da doğal olarak Türk lirasının kazanım göstermesine dolar karşısında sebebiyet veriyor. Kazanım gösterilmeye devam edildiği sürece 8.42'yi, 8.38'i, 8.36'yı ve ardından 8.33'ü hedefliyor olacağız. Ancak bu gibi geri çekilmeler için şunu da göz ardı etmemek lazım. Evet, Fed'in stratejisi çok önemli. Evet, Merkez Bankamızın stratejisi çok önemli. Ama maalesef Türkiye için bir o kadar daha önemli olan konu ülke içerisindeki refah seviyesi. Mevcut şartlar altında ülkemizde bazı problemler olduğunu, sınırın illegal şekillerle aşıldığını biliyoruz. Ve buna istinaden yapılan çalışmaların şimdilik bir sonuç vermediğini de görüyoruz. Ve çok doğal olarak daha önce zaten görmüş olduğumuz bu görüntünün, yaşamış olduğumuz bu görüntünün devamı oluştuğu takdirde refah kaybı daha fazla derinleşiyor olacak. Bu kayıp derinleştiği takdirde de Türk lirası orta ve uzun vadede kayıp yaşamaya devam eder. Bunda herhangi bir şüphe yok. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. 8.42, 8.38, 8.36 gibi kademelere doğru derinleşmeleri hedeflemeye devam edelim. Şimdi bu görüntünün tabii ki Türk lirasındaki detaylara baktığımızda biraz daha orta vadeye, uzun vadeye yayılacağını söylememiz mümkün. Daha kısa vadede bugün Powell'ın konuşmasını beklememiz lazım. Ardından tabii ki Fed'in stratejisine ilişkin biraz ipuçları görebilirsek eğer, özellikle varlık alım hızının düşürülmesi konusunda, ardından da biz yavaş yavaş Amerika'nın ne kadar toparlanma gösterdiğini, enflasyonun sıçramasının ardından ne kadar çabuk geri döneceğini görmemiz gerekecek. Şimdi dolar TL'nin ardından geçişimizi şöyle kripto para tarafına yapalım. Buradaki görüntümüze baktığımızda gördüğünüz gibi yatay eksenli bir şekilde ilerliyoruz. Son 3 işlem gününde düşüş gösterdik ve 46.000 dolara yakın bir şekilde seyrediyoruz Bitcoin'de. Yeni ETF başvuruları yapılıyor. Yeni gelişmeler özellikle kurumsal şirketler üzerinden ele alınıyor ve ticaret yapılmaya devam edildiği sürece, Bitcoin'e oluşan talep devam ettiği sürece 48.000 doları aşıp alıcılı atakların genişlemesini beklememiz mümkün. Şimdi tabii ki bu görüntü içerisinde mümkün olduğunca biz 42.000 dolara doğru düşüşleri hedef alacağımızı, geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirileceğini aktarıyoruz. Tabii Bitcoin için durum diğerlerine göre farklı demiştik. Bakın Ethereum için aynı görüntüden bahsetmemiz ya da işte Polkadot için, Cardano için aynı görüntüden bahsetmemiz çok da söz konusu değil demiştik. Bu saydıklarım Bitcoin'e kıyasla daha önemli gelişmeler kaydediyorlar. Son günlerde Solana'da gördüğümüz gibi.
Benzer hareketleri Cardano tarafında da, Ethereum tarafında da, Uniswap tarafında da, Polkadot tarafında da görebilirsiniz. Bunların her birinde geliştiricilerin çok iyi bir süreç izlediğini, özellikle Ethereum tarafında biliyorsunuz Bitcoin'den dominansını, Bitcoin'in dominansını ciddi bir şekilde çalacak kadar ilerleme kaydedildiğini biliyoruz. Doğal olarak bu görüntüde mümkün olduğunca fırsatlar değerlendirilmeli diyebiliriz. 3500 dolara doğru seyrin genişleme ihtimali oldukça kuvvetli diyebiliriz. Şimdi eğer biz Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendiriyorsak tabii ki mümkün olduğunca da Cardano tarafında şöyle gösterim sağlayayım ya da daha fazla risk alabileceğimiz Dogecoin tarafında değerlendirebileceğimiz fırsatlar da oluşacak. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen. Alım fırsatlarından biz Ethereum ve Bitcoin için bahsediyoruz ama oransal olarak daha fazla kazanç sağlayabileceğiniz varlıklar olduğunda sürekli üstüne basa basa söylüyoruz. Şimdi bu konuya da açıklık getirmemiz lazım Cardano üzerinden. Daha önce Bitcoin ve Ethereum için şöyle söylemiştik. 2800 dolardayız. 3200 dolardan Ethereum'un 40.000 dolardayız. 48.000 dolardan Bitcoin'in sarkma gösterme ihtimali söz konusu. Kar satışları görme ihtimalimiz söz konusu. Ama biz 1.45'teyiz ve Cardano 2 doları aşabilir. 1.75'i hedefler, daha sonra 2 doları hedefler diye üstüne basa basa söylemiştik. Beklediğimiz gibi de oldu. Cardano 2.20'nin de üzerine taşındı. Ve şu anda kar satışlarıyla karşılaşıyoruz, doğru. Ancak potansiyel açıdan baktığımızda Cardano şu anda mevcut kriptolar arasında, kripto varlıklar arasında en hızlı ve en az maliyetle işlemleri gerçekleştirebilen, en iyi şekilde gelişme sağlayabilen varlık konumunda bulunuyor. Doğal olarak bizim bu noktada mümkün olduğunca Cardano'nun yukarı yönlü fiyat hareketliliklerini hedefliyor, pozisyonlarımızı arttırıyor ve aynı zamanda pozisyonları arttırmasak dahi yatırımlarımızı arttırmamız gerekiyor diye bastıra bastıra söylemiştik. Gördüğünüz gibi de beklentilerimiz karşılandı. Şimdi bu noktadan neler yapabileceğimiz konusunda da daha önceki yaptığımız açıklamaları tekrarlıyoruz. Şu bölgede zaten yükselişi yaşarken Mayıs ayında sürekli üstüne basa basa söylemiştik. Eğer regülasyon gelmez ise 10 dolara doğru, doğru ilerleriz Cardano tarafında demiştik. Regülasyon ve çeşitli baskılarla burada geri çekilmeler gözlemledik. Korktuğumuz aslında kriptolar için başımıza gelmiş oldu. Şimdi burada ise artık 89 günlük hareketli ortalamanın üzerine taşındık. Yeni hacimlerin sağlandığını biliyoruz. Yavaş yavaş güven tazelendiğini biliyoruz ve bu sebeple de Cardano tarafında tekrar 10 dolara genişleyecek olan bir seyir olduğunu da unutmamakta fayda var. Nasıl ki Grayscale'dan gelen Bitcoin'e ilişkin 100 bin doların magnet olduğunu, mıknatıs olduğunu söylüyorlarsa Cardano tarafında da şu anda 10 doların mıknatıs olduğunu söylememiz mümkün. Buna yönelik de çalışmalarımızı, yatırımlarımızı, işlemlerimizi yürütüyor olmamız gerekiyor. Şimdi buradan petrol tarafına geçiş sağlıyorum. Ardından da endekslere geçiş yapacağız. Delta varyantının etkilediği iki riskli varlık grubu enerji sektörü ve borsalar. Şimdi bu noktada ham petrol, artan vaka sayıları ve Asya ülkelerinin getirmiş olduğu kısıtlamalar sebebiyle geri çekilme gösteriyor. Dördüncü işlem gününde de üst üste düşüş yapıyoruz. 13 günlük hareketli ortalamamız 89 günlük hareketli ortalamaya yakınsamış durumda. Kestiği takdirde yukarıdan aşağıya doğru daha fazla derinleşmenin görülebileceği orta vade görünümüne ilerlenebilir. Bu bizi 66.40'ın altına derinleşmeye itecektir. Unutmamakta fayda var. Denememizi gerçekleştirdik dün. Bir kez daha bugün deneme gerçekleştirebiliriz. 66.40'ın altına sarkmalar görmeye başladığımız takdirde daha fazla satıcılı seyri hedefliyor olacağız. Bunu da unutmamakta fayda var. 63 dolara doğru sarkmalar görebileceğimizi hatırlatmakta fayda var. Tabii ki Delta varyantının getirmiş olduğu satıcılı seyir aslında sadece enerji sektöründe değil, riskli varlıklarda da, Avrupa'da da bu hissediliyor. Asya piyasasından gerçekleşen çıkışlar Avrupa'da özellikle Almanya için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz Japonya'nın OHAL ilan etmiş olması şehirlerde, daha doğrusu OHAL zaten vardı, şehirlerde bunu genişletiyor olmaları özellikle tedarik zinciri açısından Almanya'yı ciddi etkiliyor ve Almanya'yı negatif etkilemiş durumda. Gördüğünüz gibi satıcılı seyir görüyoruz. Geri çekilmeler 15.780'i, 15.700'ü, 15.620'yi hedefletebilir. Bu geri çekilmeler görülürken mümkün olduğunca orta ve uzun vade için alım fırsatları değerlendirilebilir. S&P, Nasdaq ve Dow Jones için, Amerikan endeksleri için benzer bir görüntüden bahsedebilir miyiz? Açıkçası yeni rekor elde edildikten sonra kar satışları görüyoruz ve Amerika'nın bundan çok ciddi oranda etkilendiğini söylememiz mümkün değil.
Geri çekilmeler çok kısıtlı kalıyor. Hızlı bir alım fırsatı değerlendirilmiş süreci var. Doğal olarak da bu görüntünün ardından tabii ki mümkün olduğunca bir kez daha 4433 seviyesine doğru, 4400'e doğru sarkmalar alım fırsatı olarak değerlendirilecek diyebiliyoruz. DAX tarafında da alım fırsatından bahsettik. S&P tarafında da alım fırsatından bahsettik. Bunları hatırlatmakta fayda var. Trendimiz oldukça kuvvetli bir şekilde yukarı yönlü ilerliyor. Herhangi bir bozulma söz konusu değil bunda. Mümkün olduğunca dediğim gibi pozisyonlarımızı koruyarak geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirirsek çok daha sağlıklı olacak. Bunu belirtmiş olalım. Şimdi son olarak yayınımızı tamamlanmadan önce sizlere son uyarımızı aslında yapmış olalım. Powell'ın konuşması bugün çok önem arz ediyor. Detaylarını alıyor olacağız. Tabii ki öğretim görevlilerinden, öğrencilerden gelen soruların ne şekilde yanıtlandığı ve bize ne ipuçları verdiği büyük önem arz ediyor olacak. Bu detaylara ilişkin de yatırımlarınızı mümkün olduğunca doğru şekilde yönlendirmeniz gerekir. Varlık alım hızının değişikliği, iş gücündeki toparlanma, ekonomik büyümedeki toparlanma gibi konuların nasıl ilerlediğini görmemiz gerekiyor diyelim. Bu şekilde açıklamış olalım. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyorum.